Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 15-22 Eylül arasında sevgili boğaları neler bekliyor? Hadi bakalım, 3 tane kart açacağım her zaman gibi arkadaşlar ve sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım, ilk kartımızla başlayalım. Arkadaşlar asaların 8'lisi bu dönem kesin kararlar ve hızlı karar vermeniz gereken bir dönem. Tüm olaylar için iş, aşk, yeni ilişki ve kararların arkadaşlar kesin cevapları olması lazım. Evet veyahut hayır. Çünkü çok çabuk karttır arkadaşlar. O yüzden de hiç bekleme, çok çabuk hareket et der bu kart bizim için sevgili boğalar. Ayrıca da uçak yolculuğunu temsil eder. Uçakla bir tatile gidebilirsiniz veyahut işte gezmeye bir yerlere. Uçak yolculuğunu temsil eder arkadaşlar. Bu dönem çok meşgul olacağınızı temsil eder arkadaşlar bu kart. Ve aynı zamanda arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Kariyerinizde de hafiften bir böyle yukarıya doğru bir ivme alacağınızı çabuk bir şekilde temsil eder bu kart arkadaşlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu kart aslında çok önemlidir. Şu anlamda şanslı ortaklıkları da aslında şanslı seçimleri de temsil eder. Fakat işte kartın bir özelliği diyor ki hiçbir zaman panik yapma, çok çabuk karar ver ve kararının cevapları kesin olsun. Acaba olmasın. Evet veyahut hayır. Hadi bakalım sevgili boğalar, ikinci kartımızı açalım sizler için. İkinci kartımız arkadaşlar asaların beşlisi. Asaların beşlisi bu dönem bir takım rekabetler içinde olacağınızı temsil eder. Bakın zaten gençler de kendi aralarında rekabet ediyorlar. Kazanacaksınız fakat kazanmak kolay olmayacak diyor ve bu dönemde arkadaşlar özellikle kart bizi uyarıyor. Farklı nasıl anlatayım ben size? Farklılıklara saygı göster diyor arkadaşlar bu kart bize. Yani çevremizdeki farklılıklara saygı göstermeliyiz. Arkadaşlar ilişki konusunda da şunu söyleyeyim. İdeal olmayan ilişkiyi temsil eder. Aynı zamanda da anlaşmazlığı, ortaklarınızla, iş yerinde, ilişkinizde anlaşmazlığı temsil eder. Hadi bakalım son kartımıza geçelim arkadaşlar sizler için. Sevgili boğalar.
Bir yandan da burada mumum yandığı için mumuma bakıyorum ki bir yere damlamasın. Hadi bakalım. Arkadaşlar son kartımızda tılsımların yedilisi sevgili arkadaşlar. Bu dönem iş konusunda bayağı bir ağır çalışacağınız bir dönem. Fakat sabırlı olursanız bunların meyvelerini çok güzel toplayacağınız bir dönem arkadaşlar. Ayrıyetten de yavaş yatırımı temsil eder arkadaşlar. Yavaş, yavaş yatırım ve sonuçlarını da yavaş alacağınızı temsil eder. Ama hakikaten bu dönem sabırlı, azimli, zaten rekabet kartı da bakın çıktı. Rekabetçi, azimli ve diğer farklılıklara saygılı bir şekilde çalıştığınız zaman kariyerinizde level atlamanız içten bile olmayacak sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, sizler için 15-22 Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili boğalar. Hoşça kalın.